Avatarda bulunan item şu item oluyor arkadaşlar. The Birthday Cape. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen promo koda bakacağız arkadaşlar. Şimdi e, buraya yazacağınız şey promo kod promo code yazıyorsunuz buraya. Enter'lıyorsunuz. Bu ekran geliyor sizde. Bu ekran geldikten sonra e, buraya growing to growing together yazıyorsunuz. Growing to get Growing Together on dört yazıyorsunuz. Growing Together on dört gördüğünüz gibi. Giydim diyorsunuz. Kod başarılı, kod olmadı çünkü ben almıştım. Growing Together on dört. Ben size açıklama yorumlara sabitlerim. Bunu yapıyorsunuz. Siz de burada e, like işareti, yani bu yukarıdan tersi gibi olacak arkadaşlar sizde. Avatarınıza geliyorsunuz ve e, avatarda bulunan item şu item oluyor arkadaşlar. The Birthday Cape e, size pelerin veriyor. on dört yazan üstünde böyle şekerli şekerli e, pelerin veriyor size. Arkadaşlar e, daha çok promo kod videosu istiyorsanız açıklama kısmından e, diğer promo kod videosunu izleyip ikisini de beğenebilirsiniz. Lütfen, yani Allah rızası için. Lazım, beğen, beğeni lazım bize. Ne kadar beğenirseniz o kadar önerilenlere, önerilenlere çıkar videolarımız. Ee, bu arada ha, tekrardan hatırlatayım size, bilmeyenler için de söyleyeyim. bin abonede Robux çekilişi yapacaktık arkadaşlar. yüz Robux çekilişi yapacaktık bin abonede. Fakat e, bin abone çok geç olur diye düşündüm. beş yüz abonede Robux çekilişi yapacağım. beş yüz abonede e, Robux çekilişi yapacağım. yüz Robux çekilişi. O yüzden abone olabilirsiniz aşağı kısımdan. E, abone olup yanındaki e, bildirim zilini de açarsanız eğer promo kod videosu ne zaman, işte promo kod diyorum, çekiliş videosu ne zaman olursa ondan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Candy shop.
Yeah. Uh-huh. So.